Merhaba arkadaşlar, bugün Five Nights at Freddy's bölüm 3, ikinci bölüme başladık. Bismillah. En son 3. gecede kalmıştık. Tamam, başladık. Bismillah. Şunu şuraya alalım. İngilizce olduğu için bizi anlamıyor zaten. Yüzden biraz bekleyelim böyle. Şöyle. Lan yürü git. Sinek ya. Her zaman dediği gibi günlük 2 gece atlıyoruz. Halüsinasyon gördük. Ama halüsinasyon ile simülasyon, ben simülasyon diyor. Şöyle rastlıyor muyuz? Yok. Tamam o zaman iyi. Saat 1 kimse gelmedi lan. Ha. Gelmek derken çıkar herhalde. Burada bize pizza getiriyor. Üçüncü gecede Bonnie hiç gelmiyor hatta, hatırladım. İkinci, üçüncü saatte geliyordu. Hatırladım bak. Dördüncü saat. Nereye gitti lan o? Özürlü. Bir mal buradan buraya niye gitsin? GTA Vice City'de başlayabiliriz. Yüklerim ben. Türkçe ama hatta. Ama çok günlük 2 video 2 video öyle olur. Ya da bir 4 video alır. Ya da 3 3. Evet, 3 3 rahat olur.
Arkadaşlar buradan annem sesi geldi. Lan ne oluyor? Buraya geliyor, buraya geliyor. Abicim biz tamam. Rahat. Foxy'yi unuttuk de sandım ha. Özürler burada. Diğer özürlüğümüz nerede? Zaten tava sesleri dağıtıyor. Ne yapıyorsa içeride. Lan şarjımız iyi dayandı bize. Biraz daha üst alak. Heh, iyi boyda. Çünkü onu kapıya şey yaparsa. Foxy'ye bakak. Aha. Ne bakıyor? Aha. Ben dedim arkadaşlar 3. gecede bu böyle duruyor diye. Geçen bölüm daha. Yeni yeni bölüme geçtik. Yeee. Bismillah. Bismillah. Beşinci gecede açacağım ben. Beşinci gece çünkü bir sürpriz var. Bunu da bir oynayak da video bitecek. Aha bir ayrıldım. Böyle durunca zaten ekran gidiyor. Bekle biraz sesini açalım. Şu arkadaşın sesi var ya, kulağımı zararını götürüyor. İşte arkadaşlar 1-2 gecede Bonnie harekete geçiyor ilk başta olduğu için. Ama 3 ile 4 gece, 3. 4. gecede ilk başta Chica geçiyor. Bu da sizden bir önerim olsun. İyi saat 1. Bekleyelim, tamam. Oha lan. Abicim sen şöyle çapraz tarafından mı koştun? Bonnie. Bonnie nerede? Ha. Zaten buradan bir ses geliyor mu? Geliyor, tamam. Biraz açalım.
Abicim geceleri. Sen yine şuraya mı geçtin Fred? Tamam geç. Çok da çıkmadı lan. Oraya iyi jumpscare çıkabilir. Aha, bir anda korktum ha. Ayrıldı lan mı diye. Oğlum bunlar nerede lan? Aha nerede? Vay, kızların tuvaletine girmiş. Bu çarpılıyor arkadaşlar. Bak çarpılması öğrendim. Tamam. Şimdi güvendeyiz Freddy tarafından. Freddy buraya gelebilir. Orası açık olduğu için. Tamam. Gitti. Bu arka tarafta. Diğer tarafta da orada. Aha yine geldi arka tarafa. Bu hiç kapıya dayanmaz lan. Feri'nin de durumda. Tamam, sana gene kolay gelsin. Sana da kolay gelsin. Abicim. Saygılar. Aha, burada aha. Daha demin oradayız lan. Bak biraz daha kamerada dursaydım rahat jumpscare çıkardı ha. Tamam. Biraz şöyle dışını kapatayım. Tamam. O var böyle dursun. Ben biraz şunları böyle gezeceğim. Çünkü aha. Kapalı olduğu için. Tamam. Şunu da bir kapatalım. Tamam. Bunu açalım.
Kazandık. Beşinci gece size sürpriz. Video izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Konuşamıyorum. Video like atıp kanala abone olmayı bildirim için çok sevinirim. Diğer videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.